Arkadaşlar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün haftanın son iş ve işlem gününde para ve sermaye piyasalarının sultanıyla birlikteyiz. Sevgili Hande Eğilmez Eniş, Dinamik Yatırım, Kurumsal İletişim ve Satış Müdürü. Hoş geldin, sefalar getirdin. Maviş maviş olmuşum bugün.
Evet Sami abi, hoş buldum. Herkese, tüm izleyenlere de hoş geldiniz diyelim. Teşekkür ederim.
Şimdi hadi başlayalım. Diyelim ki Borsa İstanbul kapanış.
<laughs>
Bir haftayı bir değerlendirelim. Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları, enflasyon raporundan sonraki e, açıklamaları var.
Hı hı.
E, Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın da açıklamaları, enflasyon konusunda bir revize edilme durumu yıl sonu itibariyle. Ne oluyor Hande? Borsaya yansımaları nasıl oldu bu ekonomi yönetiminin açıklamalarının?
Şimdi her cuma böyle güzel bir kapanışla yapıyorduk seninle programı ama bugün çok da öyle olmadı. E, kötü bir kapanış değil ama eksi kapattık piyasayı. sıfır virgül kırk dokuz oranında bir eksimiz var. Ciddi bir oran değil. on bin iki yüz on sekiz kapanış gerçekleştirdik. Şimdi bu hafta hep on bin iki yüz elli seviyelerinde kapanışımız vardı. Bugün hariç. Buna şey diyebiliriz, yani on bin iki yüz üzerinde endeks tutunmaya çalışıyor veya on bin iki yüzlerden güç toplamaya çalışıyor olarak da yorumlayabiliriz aslında. Biliyorsun ki biz böyle çok ani yükseliş, ani düşüş getirir. Biz bu zaten bunları istemiyoruz. Aslında bazen yatay piyasa on bin üzerine gelmişken bizim için olumlu yorumlanabilir diye düşünüyorum ben. Daha önce geçen hafta da vermiştik seviyeleri. on bin üç yüz yetmiş ve on bin beş yüz önemli dirençlerimiz, bunları kıramadık bu hafta, geçemedik. on bin üç yüz yetmiş üç yüz yirmi dolar seviyesine, on bin beş yüzde üç yüz yirmi beş dolar seviyesine denk geliyor. Yani dolar bazında da grafiğe baktığımızda üç yüz yirmi beş dolar önemli bir direnç. Yani on bin beş yüz seviyesinin öyle bir çırpıda kolay kolay aşabileceğimizi çok düşünmüyorum açıkçası. Yani kolay olmayacak on bin beş yüz üzerinde birkaç gün kapanış yapmak. Burada biraz sadece on bin beş yüze yaklaşırsak çok uçurum bir fark yok arada çünkü. on bin üç yüzün üzerini gördük bu hafta. on bin beş yüzlere yaklaştıkça biraz temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü kar realizasyonları gelebilir. Ha, çok ciddi bir satış baskısı beklemiyoruz. Çok ciddi bir çöküş beklemiyoruz. Zaten kötü bir haber şu anda yok piyasada. Ama kar realizasyonların gelmesi normal. on bin üzerinde zaten dikkat etmemiz gerekiyor. Oldu ki aşağıya doğru revize görmeye devam edersek on bin yüz elli e, yakında önemli bir destek altta. on bin yüz elliyi kırdığımız takdirde altına geldiğimizde bu hafta bunu test etti. on bin yüz kırk yediye kadar gördük. Çarşamba günüydü yanlış hatırlamıyorsam. on bin yüz kırk yedinin yine üzerinde kapanışı gerçekleştirdik. Yani on bin yüz elli önemli desteğimiz. Kısa vadeli pozisyonlar için buralarda belki stop düşünülebilir. Hani biraz daha dikkatli takip edilmesi gerekiyor pozisyonların.
on bini zaten artık bizim psikolojik seviyemiz. Yani on binin altını şu anda hiç konuşmak istemiyorum. Kötü bir senaryo yok ama ani kötü bir gelişmede on binin altına doğru çekilmeye başlarsak burada artık en aşağıda görebileceğim seviye dokuz bin sekiz yüz derim. Daha altını konuşmanın zaten bir manası yok şu an için. Bugün Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı. Dün de gerçi Sayın Karahan konuştu. Sırasıyla bahsedelim istersen. Bu arada hani endeksten bahsetmişken biz şimdi buraya kadar on binlere kadar, on bin iki yüzlere kadar neyle geldik hep? Bankacılık, yani finansal endeks aslında hem bankacılık hem de sigorta endeksiyle geldik. Ama endekste, tüm endekse baktığımızda endekste ağırlığı yüksek olan banka, sigorta ve bir de sanayi endeksi aslında. Şimdi banka ve sigorta ile yükseldik. Tüm endeksteki ağırlığı yüzde yirmi iki buçuk civarında. Ama sanayi endeksinin tüm endeksteki ağırlığı yüzde yirmi sekiz buçuk civarında. Yani şimdi banka sigortacılık gitti. Evet, pozisyonlarda artık biraz temkinli olmak lazım. Ama yeni pozisyon açacaksak ben artık biraz daha sanayi tarafına bakılması gerektiğini düşünüyorum. Burada da neyle dikkatimizi çekebilir? Sanayideki, yani sanayi endeksindeki ağırlığı yüksek olan hisselerden başlayabiliriz. Mesela bunlar nedir? yüzde on dört buçuk ağırlığı var Tüpraş'ın. yüzde altı ağırlığı var Ereğli'nin. yüzde beş ağırlığı var sanayi endeksi için söylüyorum Ford Otosan'ın. yüzde üç ağırlığı var Anadolu Efes, Coca-Cola. yüzde bir ağırlığı olan da Aksa, Arçelik, Borusan, yani bir iki tane daha hissemiz olabilir, aklıma gelenler bunlar. Ama bunları artık biraz radara almak gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü piyasada yabancı takas oranı artıyor. Bir grafiğimiz vardı yabancı takas oranı ile ilgili, isterseniz gösterelim. Burada iki bin yirmi yılında, yani pandemi başladıktan sonra yabancı takas oranı, bakın çok böyle kırmızı bir aşağı doğru uzanan uzun bir grafik var. Yabancı takas oranının hep düştüğünü görüyoruz. En düşük seviyeye baktığınızda yüzde yirmi yedi oranlara denk geliyor. Burası geçen yıl seçimlerin olduğu Mayıs ayı dönemi. yüzde yirmi yedileri görmüşüz. En düşük burada.
Hı hı.
Sonrasında şu anki son duruma bakarsak yeni ekonomi politikalarının uygulanmaya başlanmasıyla beraber artmaya başlamış ve şu anda yüzde otuz dokuz nokta kırk beş gibi bir seviyelerde. Yani piyasadaki yabancı takas oranı şu anda yüzde kırka yaklaşmış durumda. Artık yüzde kırklara geldikten sonra evet banka, holding, e, havayolu, sigorta gidiyor ama bir süre sonra bunlarda biraz doyuma ulaşıp sanayi tarafına artık geç, geçebileceklerini düşünüyorum açıkçası. Beklentim bu. Ha bu şu demek değil ki yani bankalar, holdingler artık doyum noktasına geldi. Satıp çıkalım artık buradan, kar alalım diye bir şey söylemiyorum. Artmaya devam edebilir mi? Edebilir. Mesela dün piyasaya satış geldiğinde endeks neyle tutundu? Bankacılık endeksiyle tutundu yine. Dün de bankalar artıdaydı. Çünkü orada dün de Sayın Karahan'ın açıklamaları vardı enflasyon raporu açıklamalarında. Menkul kıymet tesis uygulamasını tamamen Kaldırdıklarını söyledi. Yani bankaların üzerinde son zamanlarda çok fazla regülasyon olduğu için biraz likidite açısından ellerini rahatlatacak bir konu bu. O yüzden bankaları olumlu etkiledi ve bankalarla dün sunabildi endeks. Bugünkü satışlarda kar satışı diyebiliriz açıkçası. Genelde cumaları iyi kapatıyorduk ama bu cuma satıcılı kapattık. Bir de Sayın Karahan demişken bir enflasyon hedef grafiğimiz vardı. Onu da getirebilir miyiz Uğur? Merkez Bankası'nın yayınladığı bir grafik. Şimdi biliyorsunuz yıl sonu beklentimiz yüzde otuz altı idi. Hedefimiz daha doğrusu enflasyon hedefimiz. Burada iki puanlık bir artışa gittiler dün. yüzde otuz sekiz olarak açıkladılar. Diğer iki bin yirmi beş için yüzde on dört sabit tuttu beklenti. iki bin yirmi altı için de dokuz olarak, yüzde dokuz olarak sabit kaldı. Şimdi burada tabii hemen enflasyon hedefi yukarı revize olunca faiz arttırımlarını getirir mi? Bunu konuşulmaya başlandı piyasada ama hani iki puanlık artış için şu an önümüzdeki toplantıda faiz artışı getirebileceğini söylemek ne kadar doğru emin değilim. Yani sadece buna istinaden faiz artışı beklemenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü para politikalarına dair artık gereken yapıldı demiştik. Şimdi maliye politikaları gelecek sırada. Hatta dün Bloomberg'ün bir haberi vardı. Haber değil de Bloomberg'e konuşan bir yetkili tarafından önümüzdeki hafta hükümet tarafından e, maliye politikalarına dair bir liste açıklanacak diye bir haber dolaşıyordu. Bugün de aslında Sayın Şimşek bunu doğrulamış oldu. Bugün güzel bir konuşması vardı. Piyasa aslında o konuşmadan önce sabah saatlerinde eksideyken Sayın Şimşek konuşmaya başlayınca artıya geçirdi piyasayı, olumlu olarak fiyatladık zaten bunu da kısa vadede. Burada en önemli söylediği şey pazartesi tasarruf verimlilik raporu açıklayacağız dedi. Tasarruf verimlilik paketi geliyor dedi. Tabii bunun içeriğinde ne olacak tartışılır. Yani maliye politikalarına önümüzdeki hafta karşılaşmaya başlayacağız. Ama bizi ne kadar tatmin eder içeriğine bakmak lazım. Şimdi bunu yorumlamak çok kolay değil. E, piyasadaki söylentiler, kulağımıza gelen şeyler şöyle. E, işte köprü ve otoyol ödemelerinden başlanacak. İşte şehir hastaneleri ödemelerinden bu, bu tür kalemler olacak. Buralardan başlanacak deniyor ama detayları tabii haftaya görüyor olacağız. Piyasayı nasıl etkiler? Yani bizi mutlu edecek kadar, bizi tatmin edecek kadar, yerli ve yabancı tatmin edecek kadar bir tasarrufa gidilecek mi? Haftaya bunu tartışıyor oluruz artık seninle.
Bu arada sevgili Hande, bu köprü ve otoyolları özellikle garantili, e, ücret garantili, hasta garantili, yolcu garantili yollara yapılan harcamalarla ilgili ciddi bir revizyona ihtiyaç var. Çünkü yurt dışından döviz üzerinden yapılıyor bu ödemeler. Öyle olunca dolardaki bu artış devlete ekstra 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 ciddi yükler getiriyor. Bu senden benden alınacak vergilerden çok daha önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu arada bir gri listeye atlamamak lazım. Bu gri listeden de Türkiye'nin çıkması bekleniyor.
bekleniyor ki bu beklenti zaten piyasada yavaş yavaş da kendini hissettirmeye başladı.
Evet.
İnşallah bu tedbirler çok beklemeden, yani altıncı aya kalmadan uygulamaya geçer, söylemde eyleme dönüşür.
Zaten gri liste durumu olacağı için Haziran ayında Mayıs ayını iyi bekleyebiliriz. Mayıs ayı bunu fiyatlayacaktır demiştik. Beklenti de bu yönde, evet. Ee, ama bir de işte bu e, maliye politikalarına dair adımlar da tamam tasarrufa gidilecek ama biz aslında tam olarak harcama kalemlerinin e, nereye yapıldığını ve ne kadar büyüklükte olduğunu bilmediğimiz için aslında tasarrufun da yeterli olup olmadığını çok net ölçümleyemiyoruz. Hani biraz daha bu konuda şeffaf olunsa, harcama kalemleri biraz daha net olarak açıklansa hem yerli hem yabancı yatırımcı için daha fazla güven ortamı sağlanır diye düşünüyorum.
Bu arada tabii ki yani gelirlerini artıramazsan iktisat kuralıdır, giderlerini yöneteceksin, doğru yöneteceksin. Burada devletin vergi almak yanında, hatta bunun yerine diyeyim, giderlerini yönetmesi gerekiyor.
Evet.
Bu arada kripto yasası ile ilgili bir gelişme bekleniyor. Bununla ilgili bir meclisten yasa çıkacak. Aslında gri liste de bununla çok bağlantılı.
Hı hı.
Türkiye'nin kripto para piyasaları ile ilgili düzenlemelerini belli regülasyonlar çerçevesinde yaptığında entegrasyon süreci de hızlanacak piyasalarda. Bu da beklentilerin başında geliyor. Bunu söylemeyi unutmayalım.
Doğru, mutlaka etkisi olacaktır zaten. Yani bugünkü konuşmasında özellikle hep fiyat istikrarı vurgusu vardı. Çok fazla kullandı fiyat istikrarını. Yani en çok hoşumuza gidecek şey aslında sermaye piyasaları ile ilgili en kritik nokta yatırım ortamının iyileştirilmesi dedi ve bunun için de fiyat istikrarı gerekiyor dedi. Bu yüzden de olumlu fiyatladı bunu piyasa kısa vadeli olarak. Tüm hedeflerimizi başaracağız. Ama kararlılık çok önemli. Kararlı, kararlı davranmaya devam etmeliyiz ve biz zaten kararlıyız dedi. E, bunun dışında sanayi çok önemli dedi. Yani sanayi endeksi derken aslında belki de sanayi e, hisselerinin de tekrar atağa geçebilmesi için yeni bir destek paketleri gelirse bunlar da önemli olacaktır. Çünkü sanayi piyasaya bırakamayız. O yüzden hükümet tarafından destekleyici adımlar atılacaktır dedi. Bu da çok önemli. Şimdi bu ekonomi e, yönetimi tarafından atılan adımlar ve normalleşme eğilimi hız kazandıkça C D S'te e, iyi bir iyileşme görmeye başladık. Özellikle de altı ve on Mayıs haftasında, e, bu son haftada C D S'te diğer gelişmekte olan ülkelerin en iyi gerilemede sıralamada en başta geliyoruz. Yani bu bizim için önemli.
Güzel.
Yani iki üç puan düştük, evet seviniyoruz ya buna mı bakıyoruz gibi yorumlar oluyor ama bugün Sayın Mehmet Şimşek'in yine bir C D S ile ilgili açıklaması vardı. Geçen Mayıs ayında C D S'lerimiz yedi yüz puanlardaydı. Şu anda iki yüz seksenlerdeyiz dedi.
Ya.
Ama C D S puanlamasının bize şöyle bir şeyi de oluyor dedi. Biz ek, yani finansman ihtiyacı duyduğumuzda buna şöyle bir şey gerekiyor. İlave finansman maliyetimiz oluyor. Yani geçen yıl yedi yüz C D S varken bizim ilave finansman maliyetimiz altı yüz elli beş baz puanlı dedi ve gelişmekte olan ülkelerin ortalama maliyeti dört yüz seksen baz puanken biz çok daha üzerinde ödeme yapmak zorunda, maliyete katlanmak durumunda kalıyorduk. Ama şu an iki yüz seksenlerdeyken bizim ilave finansman maliyetimiz iki yüz otuz beş baz puana düşmüş durumda. Gelişmekte olan ülkelerin ortalaması ise üç yüz altmışların üzerinde. O yüzden e, finansman ihtiyacında sıkıntı duymuyoruz şu anda. Bir problem yaşamıyoruz ve Türkiye'ye bir sermaye akışı yavaş yavaş var diyor. Ona da şöyle bakalım.
Evet.
Menkul kıymet istatistik tablomuza bakalım geçen hafta ne olmuş Yabancı yerleşiklerde.
Hemen bakalım.
Hisse senedi tarafında satıştaydılar. Çok ciddi rakamlar değildi ama eksi rakamları görüyorduk. Daha öncesinde yüz elli dört milyon dolar satış, e, satıcılı pozisyondayken bu hafta, yani geçtiğimiz hafta daha doğrusu bu haftaki veriyle üç yüz dokuz milyon dolar hisse senedi tarafında giriş sağlanmış yabancı tarafında. Geçen hafta tahvile değinmiştik. Yani tahvilde ciddi bir giriş vardı, altı yüz milyon dolar gibi. Bu haftaki rakam yedi yüz altmış bir milyon dolar. Tahvillere ilgi var. Bu hala yabancının yavaş yavaş ilgisinin devam ettiğini gösteriyor bize. Bizim için önemli. Rakamlar sabit kalsa bile sürekli artı görmemiz bizim için önemli. Ki son altı haftada tahvil piyasasında toplamda bir nokta yedi yüz on altı milyar dolarlık yabancı girişi olmuş. Geçen hafta tahvil grafiği paylaşmıştım. O yüzden yine sürekli aynı konuya değiniyor gibi olmasın, tekrarlamamak adına grafik vermedim. Ama tahvil ağırlığı yabancının yüzde iki nokta yirmi birlere geldi demiştik. Bu hafta bakıldığında yüzde iki nokta yetmiş altıya çıkmış. Tahvil tarafına da girişler devam ediyor. O yüzden bizim için olumlu.
Peki Hande'cim, Nisan ayında BIST'in reel getirisi aylık ve yıllık bazda nasıl seyretti?
E, şimdi TÜİK'in yine bir açıklaması vardı. Grafiği benim hoşuma gitti. Daha önce birkaç yayın öncesinde de paylaşmıştık. Burada aylık, önce Nisan ayı için bakalım. Aylık reel getiri oranlarına baktığımız zaman artı olarak gördüğümüz, burada enflasyondan arındırılmış, üfe ve tüfe rakamlarına göre arındırılmış grafiği görüyoruz. Mavi olan barlar üfe ile indirgenmiş reel getiri, kırmızı olanlar da tüfe ile indirgenmiş reel getiri. Baktığınız zaman BIST yüzü yine ilk sırada görüyoruz. Külçe altının tabii yine bir artı getirisi olmuş.
Ama BIST yüzün altında kalmış. Bir ara altına talep artıyordu tabii, geçtiğimiz haftalarda konuşuyorduk ama yine de BIST yüzün gerisinde kaldığını görüyoruz. Bir de yıllık oranda yine karşılaştırması vardı, ona da bakalım. Yıllıkta da yine BIST yüzü en başta görüyoruz. E, külçe altının yine artı getirisi olmuş. Doların biraz hani üfeye göre indirgenmiş getiri oranına baktığımızda artı görünüyor ama tüfeğe göre baktığımızda yine eksi görünüyor. Aslında artı getiri sağlayan enflasyona göre külçe altın ve yine BIST yüz olmuş. E, BIST yüz başı çekmiş. Yani hep şey diyoruz ya, işte faizler artıyor, piyasadan çıkış olacak mı? Altın artıyor, altına kaçış var. Doğru, evet var. E, sınırlı miktarda yine mevduat için çıkışlar da olabilir veya altın güvenli liman diye e, altına yönelmeler de olabilir. Ama yine de baktığınız zaman BIST yüzü önde görüyoruz.
Şimdi Hande'cim, hisselere gelmeden önce teknik olarak borsa endeksinin bir görünümüne bakalım, ardından da hisselere gelelim. En sevdiğim bölüm.
Tamam, bir endeks grafiğimizi alalım. Teknik yine seviyeleri söyleyelim.
Bakalım hemen.
Şimdi bugünkü kapanışımız on bin iki yüz on sekiz.
Geldi.
Günlük değişim oranı eksi sıfır virgül kırk dokuz kapattık. Haftalık değişim oranı eksi sıfır virgül elli yedi. E, yatay bir hafta geçirdik. Yani çok agresif işlemler olmadı. otuz günlük değişim oranı da yüzde dört nokta on iki artı. Yılbaşına göre değişim oranı da artı yüzde otuz altı nokta yetmiş dokuz. Geçen hafta baktığımızda bunu yüzde otuz yedi küsürlerde görmüştük yıllık değişim oranını. Bu hafta ufak bir eksi olduğu için yüzde otuz altılara gerilemiş görüyoruz. Teknik olarak bakarsak burada on bin iki yüz seviyesini aslında kritik olarak değerlendirebiliriz. on bin iki yüz yetmiş, on bin üç yüz yetmiş ve on bin beş yüz az önce de söylemiştim. Burada önemli dirençlerimiz kısa vadedeki. Olası geri çekilmeleri görürsek bunların altına geldiğimizde on bin yüz elli de önemli destek. on bin destek seviyesi de on binde psikolojik destek seviyemiz. on binin altına kadar gerileyecek bir sebep yok şu anda, dediğim gibi normal şartlar altında değerlendirdiğimizde, ama ani olumsuz bir şey görürsek tabii ki belki dokuz bin sekiz yüzleri konuşabiliriz. on bin altına şu an bakmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi iki tane, evet iki tane hisse söyleyeceğim yine.
Hisseler şimdi.
E, bugünkü kapanış aslında
Acaba Hande Hanım bugün hangi iki hisseyi seçmiş bakalım arkadaşlar.
Ya bugünkü kapanış aslında böyle çok hoşuma gitmedi.
<laughs>
Cumaları çünkü artı kapatmaya alıştık. Daha kolay hisse seçiyordum artı kapatınca. Ama ufak bir eksimiz var. Yine de iki tane hisse teknik olarak beğendiğimiz hisselerden söyleyeceğim. Bir Alarko var. Alarko'yu söyleyelim. Grafiği getirebiliriz.
Hemen bir bakalım grafiğine, evet.
Bugünkü kapanış fiyatı yüz on sekiz seksen. Günlük değişimi eksi sıfır virgül yirmi beş. Haftalık e, artı bir nokta sıfır iki. otuz günlük değişim oranında eksi yüzde on altı. Şimdi holdingler tarafında biraz geride kaldığını görüyoruz. Teknik olarak baktığınızda yükselişe başlamış görünüyor, iyi görünüyor.
Yılbaşına göre değişim oranı yüzde otuz bir nokta on üç. Burada iki yüz kırk dak-, iki yüz kırk dakikalık grafikte bir iki yüz periyotluk üstel hareketli ortalamasına tekabül eden iki yüz on sekiz otuz seviyesi var. Burası, burası kritik eşik olarak izleyebiliriz. Bu seviye üzerinde kalıcılık sağlarsa eğer yüz yirmi bir altmış ve yüz yirmi üç direnç seviyeleri, geri çekilmeler, olası geri çekilmelerde yüz on sekiz otuz seviyesinin altına geçilmesi durumunda yüz on altı kırk ve yüz on altı destek seviyelerini takip edebiliriz. Bir diğeri Aselsan diyeceğim bu hafta. Şimdi Aselsan, Aselsan'daki kapanışımız altmış üç kırk fiyat.
Hadi bakalım.
Günlük değişim oranı sıfır. Bugün yatay kapattı. Haftalık değişim oranı artı bir nokta doksan üç. otuz günlük değişim oranı artı sekiz nokta otuz sekiz. Yılbaşına göre de yüzde kırk nokta doksan beş getiri sağlamış. Teknik olarak bakarsak eğer altmış dört on beş seviyesi psikolojik bir eşik. Burası kritik. Bunun üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda altmış beş yetmiş, altmış altı kırk dirençlerini görüyoruz. Buraları takip edebiliriz. Olası geri çekilmelerde altmış iki yetmiş ve altmış iki destek seviyelerimiz, bu seviyeleri takip edebilir yatırımcılarımız.
Evet Hande'cim, böyle bu akşamı da tamamlamış olduk ve her zaman olduğu gibi kapanışı senin yapmanı isteyeceğim. Son sözlerini alalım. Hande Eğilmez Eniş'in Dinamik Yatırım'ın Dinamik Kurumsal İletişim ve Satış Müdürü. Söz sende.
<laughs> Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
<laughs>
Tabii Cuma'dan Cuma'ya görüştüğümüz için pazartesiden itibaren herkese bol kazançlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.